Bismillahirrahmanirrahim. Seyyarattan olan gemimiz, yani küre-i arz, bir senede yirmi dört bin senelik bir dairede gezer, seyahat eder. Ve o harika süratiyle beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer sürati bir parça tezyid veya tenkis edilseydi, sekenesini havaya fırlatıp fezada dağıtacaktı. Ve bir dakika belki bir saniye muvazenesini bozsa, dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak, bir kıyameti koparacak. Ey coğrafyacı efendi, bunu neyle izah edersin? Hangi tesadüf şu acayip masnuat ile dolu sefine-i Rabbaniye'yi bir meşher-i acayip yaparak yirmi dört bin sene bir mesafede bir senede süratle çevirip onun yüzünde dizilmiş eşyadan hiçbir şeyi düşürmesin. Risale-i Nur Külliyatından.